Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen Güfer Erdem. Bugün bana çok sorulan Ramazanda kilo alıyorum, neler yapmalıyım, neden kilo alıyorum gibi soruların üzerine iftarda nasıl beslenmemiz gerektiğini konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu diyerek başlayacağım. Ramazanda kilo alıyorsak çok büyük bir ihtimalle büyük yanlışlar yapıyoruzdur. Şunu söyleyeceğim. Bu dönemi geçirirken öncelikle bu dönemin bizim için bir beden ve nefis terbiyesi olduğunu unutmayın lütfen. Burada amaç bütün gün aç kaldıktan sonrasında iftarla sahur arasında canımızın istediği her şeyi tüketmek değil. Burada bizim için yeterli, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri gerekli miktarda almamız için bir süreç var. Tabii ki de anlıyorum, uzun süre aç kalınıyor ve kan şekeri düşüyor. Öncelikle iftarınızı bir bardak su içerek açabilirsiniz. Burada da suyun çok soğuk olmamasına dikkat edin. Çünkü çok soğuk sular bir süre sonra midede kramplar ve ağrılara neden olabiliyor. O yüzden hani oda ısısında olsun, belki birazcık daha serin bir su olabilir ama çok soğuk su tüketmeyin. Sonrasında 1-2 hurma alabilirsiniz. Burada Ramazan'ın göz bebeği hurmayı tercih edebilirsiniz. Bütün gün açtıktan sonra düşen kan şekerimizi düzenlemek için hurma bize çok çok iyi gelecektir. Lif içeriği açısından zengin bir besin, hem de kan şekerimizi yükseltme açısından da tercih ettiğimiz bir besin. Suyumuzu içtik, hurmamızı yedik. Burada bir kase ya da bir kepçe kadar çorba içmenizi istiyorum. Çorba sıvı içeriği yüksek bir besin olduğu için çok kalorili besinler yememizi de engelleyecektir. Hem gün içerisinde kaybettiğimiz suyu da birazcık vücudumuza almamız için bize yardımcı olacaktır. Burada çorbaların çok unlu ve kremalı olmamasına dikkat edin. Yani unlu ve kremalı çorbaları tercih etmeyin. Mercimek çorba alabilirsiniz, sebze çorbalarını tercih edebilirsiniz, yoğurtlu çorbalar tercih edebilirsiniz. Ben sonrasında bu işlemleri tamamlayan, bu besinleri tükettikten sonra 10 dakika ara vermenizi istiyorum. Burada ister ibadetinizi yapabilirsiniz, isterseniz sevdiğiniz birileriyle görüşebilirsiniz. Çünkü beyine tokluk sinyali 20 dakika sonra gidiyor. Biz hemen orucumuzu açar açmaz hızlı bir şekilde bütün besinleri tükettiğimiz zaman bu sefer doygunluk hissini bir anda anlayamıyoruz ve tüketmemiz gereken miktardan çok fazla besin tüketmiş olabiliyoruz. O yüzden biraz ara verin ve sonrasında öğünümüze geçelim. Ben aynı anda iki çeşit ana yemek tercih edilmesini istemiyorum. Burada ne yapabiliriz? Bir haftayı bölün istiyorum. İşte Burada tercih edilmesi gereken ana öğünler sebze yemeği olabilir, et, tavuk, balık olabilir, kuru baklagil olabilir, etli sebze yemeği olabilir. Haftanın 3 günü mutlaka sebze yemeği tercih edin istiyorum. Çünkü Ramazan sürecinde kabızlık problemi çok sık görülen bir durum. O yüzden de posa almayı ihmal etmeyin. Haftanın 3 günü et, tavuk, balıktan birini tercih edebilirsiniz. Haftanın bir günü de kuru baklagilleri tercih edebilirsiniz. Bu şekilde haftalık olarak almanız gereken besin gruplarını da tercih etmiş olursunuz. Biz bir çeşit ana yemeğimizi aldıktan sonra yanında mutlaka salata alın istiyoruz. Çünkü posayı da bu şekilde daha fazla artırmış olacağız. Hem salataların kalorisi düşük olduğu için, aynı zamanda da geniş hacimli oldukları için midemizin de daha çabuk bir şekilde doymasında bize yardımcı olacaktır düşük kalorili olarak. Yanında süt ve süt ürünlerinden bir bardak, özellikle ben yemeklerin yanında bir yoğurt ya da ayran ya da cacık tercih edebilirsiniz. Gün içerisinde almamız gereken kalsiyumu da bu şekilde almış oluruz. Önden hurmamızı, çorbamızı içtik. Ana yemeğimiz var. Yanında bir salatamız, yoğurdumuz var. Şimdi burada bizim karbonhidrat, gün içerisindeki almadığımız karbonhidratı yemeğin yanında almamız gerekiyor. Burada ben özellikle tam buğday unundan yapılmış ekmekler ya da işte bir bulgur pilavı tercih etmenizi istiyorum ama Ramazan'ın gözdesi olarak da pide tercih ediliyor. Şöyle diyelim, bir avuç içi kadar pide bir dilim ekmeğe karşılık geliyor. Siz burada bir dilim veya iki dilim tercih edebilirsiniz. Buradaki kişinin tabii ki de yaşı, cinsiyeti, boyu, kilosu birçok etken tercih edeceği pide dilimi de etkiliyor. Ama özellikle bu süreçte kilo vermek istiyorsanız benim size önerim bir avuç içi bir dilim kadar pideden daha fazlasını tercih etmeyin. Sonrasında bir zaman oluyor ve burada mutlaka bir yürüyüşe çıkabiliyorsanız yürüyüşe çıkın istiyorum. Çünkü bir yanda yemek yenildiği için sindirim problemleri de meydana geliyor. Hem gün içerisinde de çok fazla hareket edilmiyor aç ve susuz kalındığı için. Hareketimizi biraz arttırmak için yürüyüş yapmanız size çok iyi gelecektir. Yürüyüş sonrasında da küçük bir ara öğün yapabilirsiniz. Burada bir meyve tercih edebilirsiniz. Meyveyle birlikte kuru yemiş tercih edebilirsiniz. Fındık, badem, ceviz. Özellikle kavrulmuş olanları tercih etmeyin. Çiğ fındık, badem ve ceviz bizim için çok daha iyi bir alternatiftir. Çünkü yağ içeriği kavrulmuş olan da daha yüksek. Biz çiğ olanları tercih etmek bizim için daha iyi bir alternatif olacak. Veya meyveyle sütlü kahve yapabilirsiniz ya da sadece bir meyve tercih edebilirsiniz. Ara öğünümüzü de yaptıktan sonra sahura kadar çok da bir şey yememize ihtiyacımız yok aslında.
Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da iftarla sahur arasında tüketmemiz gereken su miktarıdır. Kişinin kilosuna göre bu su miktarı belirleniyor ama biz bu suyu da özellikle tüketmediğimiz zaman daha fazla bir açlık hissi oluyor. Benim sizden ricam, kilonuzla 30 veya 35 gün içerisinde yaptığınız harekete göre ya da işte çok koşturmalı bir işte çalışıyorsunuzdur, çok sıcak bir ortamda çalışıyorsunuzdur. Ona göre değişir ama kilonuz çarpı 30 veya 35 yaptıktan sonra çıkan sonuç içmeniz gereken su miktarıdır. Bunu da iftarla sahur arasında tüketirseniz sizin için ertesi gün oruç tutarken çok daha rahat geçer. Çünkü su içmemek inanılmaz derecede baş ağrısı yapar, halsizlik yapar, yorgunluk yapar ve oruç tutan kişilerde çok fazla görüyoruz. Çok ciddi baş ağrıları çekiyorum, halsizlik çekiyorum, kabızlık problemi çekiyorum. O yüzden lütfen su içmeyi ihmal etmeyin. Eğer bunları hepsini uygularsanız Ramazan dönemi sizin için çok rahat geçer. Kilo da verirsiniz, kilo da almazsınız. Kontrollü bir şekilde bu süreci tamamlamış olursunuz. Ben sizler için de böyle şekersiz çok güzel tatlılar hazırlayacağım. İftar sonrasında neler yapabiliriz diye. Bunu da bir sonraki videomda sizlerle paylaşıyor olacağım. Merak ettiğiniz sorular varsa yorum olarak yazabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere.